Burhan Altıntop'u biliyorsunuz. Avrupa Yakası'ndaki idari işler müdürü. Bu karakteri herkes basit ve komedi için yazıldı sanıyor. Ama Gülse Birsel bu karakterle birçok siyasi ve sosyolojik mesaj vermiştir. Bu videoda bunları açığa çıkaracağım. Hemen başlayayım, zaten anlayacaksınız. Öncelikle Burhan Altıntop bunu pek belli etmese de dizinin en acıklı karakteri.
Size anlatamayacağım şeyleri var.
Çünkü kendine yabancı bir yerde yaşıyor ve orada ayakta kalmaya çalışıyor. Bunu anlamak için önce Burhan Altıntop'un kökenine inmeliyiz. Burhan doğma büyüme Tokat Erbaalı. Şivesinden de bu anlaşılıyor.
Gayet tatlı bir şiveniz var.
Şahika Hanım sempatik bulmayı.
Ama kendine nedense doğma büyüme Nişantaşılıyım diyor.
Nişantaşı çocuğuyum. Eski İstanbul terbiyesi diyelim.
Bunun nedenine birazdan geleceğiz. Avrupa Yakası'na 3. sezonda idari işler müdürü olarak dahil oluyor. Kendi deyimiyle patron onu diğer çalışanları denetlesin diye atamış. Dizide de görüyoruz ki kendisi kendisinden üsttekilere çok yalakayken kendisinden alttakilere çok acımasız. Yani müdür olmasının arkasında yalaka olması yatıyor. Ki eğitimi ve vasıfları da o kadar yüksek değil. Açık öğretim mezunu, doğru düzgün İngilizce bile konuşmuyor. Neyse, diziye girdiğinden itibaren ofiste kimse onu sevmiyor. İlk başta sevilmemesinin nedenini anlıyoruz. Kadınların göğsüne, kalçasına falan dokunuyor. Resmen taciz ediyor. Ama sonraki bölümlerde bunu bıraksa da yine kimse onu arasına almıyor. Burhan da hatta bir bölümde şöyle diyor. Ben de bu çevrenin insanıyım. Ben de sizlerden biriyim.
Siz hepiniz bir yumruk olmuşsunuz. Beni içeriye almıyorsunuz. Ben nereden gireceğim içeri?
Burhan İdari İşler Müdürüdür, yani maddi sermayesi vardır. Bu arada bir bölümde maaşının 7500 lira olduğunu söylüyor. 2008 yılında bu maaşın şimdiki değeri yaklaşık 450 bin lira. Yani Burhan Altıntop en az o ofistekiler kadar zengindir. Ama onun background'u sıradan Anadolu'ludur. Ofistekilerse beyaz Türk. Bu arada bazı videolarda ben beyaz Türk dediğim için bana kızıyor ve AKP'li dayılar gibi konuşuyorsun diyorlar. Ama şöyle ki AKP'li dayılar sarı saçlı ve şarap içen herkese beyaz Türk diyor. Gerçek beyaz Türkse mesela Avrupa Yakası'ndaki Cem. Cem'in babası diplomat, annesinin annesinin ise yalısı var. Ya da Aslı. Aslı'nın babasının Nişantaşı'nda apartmanı var. Ya da Kubilay Peynircioğlu, ailesi Türkiye'nin en zenginlerinden. Gerçek hayattansa mesela Nevşin Mengü. Babası Bülent Ecevit ve Deniz Baykal'ın avukatı, aynı zamanda milletvekili. Ya da Fatih Altaylı. Dedesi Ermeni mallarına çöküp Van'ın yarısına sahip olan bir ağa. Hatta Altaylı'nın babasından kalma 7 kilisesi var. Bu kişilerin psikolojisiyle Burhan Altıntop gibi sıfırdan gelme birinin psikolojisi tabii ki bir olamaz.
Beyaz Türkler! Köşeleri tuttular.
Yani Burhan Altıntop bu beyaz Türklerin arasında var olmaya çalışıyor. Bu arada Fatoş ve Yaprak'ın background'una ilişkin dizide pek bir bilgi yok. Ama onların tavrı da yine diğerleri gibi. Ofiste ise tek beyaz Türk olmayan kişi Şehsuvar. Tabi ileriki bölümlerde o gidiyor, yerine Tanrıverdi geliyor. Bu iki kişinin özelliği de doğulu, yani Kürt olması. Burhan Altıntop beyaz Türklere gücü yetmediğinden genelde ofisteki Şehsuvar'a ve Tanrıverdi'ye sallıyor. Burhan ne kadar parası olursa olsun Cem, Aslı vesairenin yaşam tarzlarına Erişemiyor. Bu ezikliği telafi etmek için de kendisinden daha aşağıda olanı ezme ihtiyacı hissediyor. Dizide biliyorsunuz Burhan sürekli office boy Tanrıverdi ve Şehsuvar'a köylü der. Bu kendi ezikliğini giderme ve Nişantaşılı olduğunu kanıtlama ihtiyacıdır. Burhan Altıntop'un diziye dahil olduğu yıllar 2008'li yıllar ve o yıllar siyasi olarak Türkiye'nin çalkantılı yılları. Erdoğan'ın ikinci kez seçilip artık Türkiye'nin müesses nizamını değiştirmeye başladığı yıllar. Dizide Burhan Altıntop ve o dönemki Recep Tayyip Erdoğan bazı yönlerden benzer. Mesela iki kişi de yabancısı olduğu ortama girmiştir. Recep Tayyip Erdoğan müesses devlet nizamına, Burhan Altıntop ise Nişantaşı'na. Ama aralarında fark var. Burhan Altıntop kendi kimliğinden yani Tokat Erbaalı olmaktan nefret eder. Ben de sizin gibiyim, ben de üniversite mezunuyum, ben de Nişantaşılıyım, beni niye aranıza almıyorsunuz der. O sistemi değiştirmek istemez. Sadece sistemin içine girmek, Şehsuvar'dan ve Tanrıverdi'den ayrılmak ister. Erdoğan ise girdiği yabancı ortamda kendi kimliğini ve tavrını değiştirmedi. Aksine onları sürekli eleştirdi. Kasımpaşalı olmayı, beyaz Türk olmamayı halkın sevgisini kazanmak için bir silaha dönüştürdü. Erdoğan 2008 yılında elitlere parmak sallar, biz bu ülkenin zencileriyiz derken Burhan 2008 yılında ofisteki elitler onu aralarına alsın diye şaklabanlık yaptı. Bu bakımdan Erdoğan da Burhan Altıntop da maddi sermayesi ve idare gücü olan ama beyaz Türk olmayan şahıslardır. Ama Burhan Altıntop sınıfının aşağılık kompleksini temsil ederken Erdoğan sınıfının öfkesini temsil ediyordu. Tabi bu yüzden beni aranıza ne olur alın diyen Burhan Altıntop başarısız olurken ben buyum diyen Erdoğan başarılı oldu. Bu arada gerçek hayattaki Burhan Altıntop da Abdullah Gül olabilir. Siyasi tarafı bir yana Burhan'ın sosyolojik ve psikolojik tarafına da bakmalıyız. Burhan karakterinde dizide garip bir marka ve pahalı şeyler fetişizmi vardır. Mesela gider 7000 liraya müzayededen tablo alır. Ki o zamanın 7000 lirası 400 bin lira gibi bir şey. Ya da sürekli evindeki eşyaların ya da giydiği şeylerin pahalı olmasından bahseder. Ayrıca yine sürekli ben de sizin gibi zenginim der.
Sonuçta ben de zenginim, ben de buraların çocuğuyum ya. Gerek yok yani.
Sosyolog Pierre Bourdieu'nun kültürel sermaye diye bir kavramı var. Şunu anlatır: paranız olabilir ama onu nasıl harcayacağınızı bilmiyorsanız elit sınıfa kabul edilmezsiniz. Burhan da bu durumu yaşıyor. Nişantaşı'nda otursa, pahalı şeyler alsa ya da yoga yapsa bile Cem ve Aslı gibiler tarafından bu da bizden biri denmek yerine görgüsüz bulunuyor.
Sıcak ilişkiler kurmak babında hepinizi evime davet ediyorum. Ama hiçbiriniz gelmiyorsunuz.
Burhan'ın Makbule ile olan ilişkisi de burada önemli. Dizi boyunca Burhan hem Makbule'nin peşinden koşmuş hem de ondan iğrenmiştir. Makbule'nin peşinden koşmasının nedeni belli. Makbule'nin serveti. Peki neden ondan iğreniyor? Makbule ona yemekler yapıyor, ona aşık.
Kızgın sulardan buz gibi kumlara atlayan bir Yunus görüyorum sana bakınca.
Yani Burhan gibi herkesin nefret ettiği yalnız bir adamın bu hoşuna gitmesi gerekmez mi? Makbule Burhan'ın Tokat'ta bıraktığı her şeyin temsilcisidir. Makbule taşrayı ve Anadolu'luğu temsil eder. Makbule de bunu saklama ihtiyacı duymaz. Bu yüzden Burhan Makbule'ye baktığında kaçmak istediği geçmişini görüyor. Burhan hayalindeki kadın profili mesela dergideki Yaprak. Modern, cool görüntülü elit kadınlar. Ama sıkıntı şu ki o kadınlar Burhan'a bakmıyor. Makbule gibilere de Burhan bakmak istemiyor. Bu yüzden Burhan dizide mecburi gay ya da aseksüel gibi bir şey olmuştur.
Burhan'ın bir diğer ilişkisi de apartmandaki Gaffur'ladır. Gaffur sürekli mavi beyaz pijama giyen ve Burhan Altıntop'a beni beğenmiyor musun diye soran bir karakter. O da Sütçüoğlu apartmanında yaşıyor ama yine beyaz Türklerden değil. Burhan Altıntop ilk başta Gaffur'u varoş ve avam olarak aşağılar. Yani aynı ofiste Şehsuvar'a ve Tanrıverdi'ye yaptığını yapar.
Bir köylüye bir de çocuğa hayatta yüz vermeyeceksin.
Ama bir süre sonra Gaffur'un doğal ve sansürsüz tavırları hoşuna gitmeye başlar. Burhan'ın tabii kendisi beyaz Türkler tarafından dizi boyunca dışlanır ve onların arasına giremez. Ve görürüz ki ileriki sezonlarda Gaffur'a yakınlaşır ve Gaffur'la arkadaş olur. Çünkü benzerler benzerlerle mutludur. Son olarak Burhan Altıntop karakteri Gülse Birsel tarafından tam bir Anadolu kurnazı olarak yazılmış. Burhan'ın bir omurgası ya da ideolojisi yoktur. Zaten bir bölümde apartmana siyasi parti reklamı almak için hem AKP'li hem CHP'li hem de MHP'li olduğunu söyler.
CHP bizim ailenin partisidir. Tayyip Erdoğan benim idolüm.
Burhan gücün yanındadır. Patronu kimse onun adamıdır. Yani Burhan bir vahşi kapitalizm ürünüdür. Para kazanmak için yalan söylemekten çekinmez, iftira atar, arkadaşlarını satar. Ama aynı zamanda Burhan izleyici tarafından muhtemelen en sevilen karakter. Çünkü Burhan'ın sahtekarlıkları şeffaftır ve Burhan savunmasızdır. Onun kötülüğü Aslı, Cem, Kubilay gibilerin üstten bakan kibirli iyiliğinden daha samimi gelir. Çünkü Burhan bir hayat kavgası vermektedir. Diğer beyaz Türklerin ise tuzu kurudur. Burhan'a diğerleri gibi babasından Nişantaşı'nda apartman kalmamıştır. Ya da ailesi onu Amerika'da okutamamıştır. Burhan evet bir Anadolu kurnazıdır. Köşeleri tutmuş beyaz Türklere karşı öyle başarılı olmaya çalışır. Ama belki Cem'in dedesi Burhan gibi olduğu için Cem şu an böyledir. Burhan'ın torunu da belki Cem gibi olacaktır. Video hoşunuza gittiyse beğenip destek olabilirsiniz. Sinan Kaya karakterinin acıklı hikayesini anlatan bir video yapmıştım. Ona karta basıp gidebilirsiniz, o videoda çok iyi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.